Selamünaleyküm arkadaşlar. Fadime'nin Hayatı YouTube kanalıma hoş geldiniz. Görüyorsunuz erik gibi kuşburnu. Böyle ben böyle güzel, tatlı, lezzetli görmedim. Şeker gibi. Bir sürü topladım. Sizlere de göstereyim dedim. Aynı erik. Böyle dikeni de az. Şu güzelliği görüyor musunuz? Yup yumuşacık olmuş. Alo. Şimdi geri döner, bunu ne yapacağım diye sorar. Nasıl yürüyor bak, 90 yaşında var. Bizim yaşlılarımız hemen yaşlandık, yaşlıyız diyorlar. Bunlar 90 yaşında arkadaşlar. Geziyorlar. O kadar çok topladım ki cırtlık topladım, kuş şeyi, kuzulak topladım. Koyun gözü derik biz, bizim Yozgat usulü dili. Koyun gözü topladım. Şu yeşilliğe bakar mısınız? Sanki Almanya'ya bahar geldi. Vallahi yeterince topladım. Sonra gelirim gene toplarım. Çünkü bunlar hiç toplamıyorlar, yemiyorlar. Şuna ay arkadaşlar, dolu dolu erik gibi. Böyle topladım. Bir yürüyorum, bir yürüyorum. Herkes yürüyüşte. Hava çok güzel, mis gibi. Burası çiftlik. Buradan bir süt falan alıyor, patates alıyoruz. Pancar, turşu yapmak için pezik alıp. Şu ısırganlara cimcime otu diyorlar arkadaşlar. Sirken, cimcime otu. Şu sirkenlerin, ısırganların güzelliğini görüyor musunuz? O kadar güzel ki. Şuna bakar mısınız? Bahar gelmiş yine. Çiçekler açmış. Pis, pis, pis. Bir de mantar. Ay şu mantara bakar mısınız? Her yer mantar. Hiç kimse yemiyor. Burada. Bilmiyorum zehirli mi? Ay kumandayla bak çocuk.
Araba kumandayla yapıyorlar. Her taraf ceviz. Köpeğini almış. Herkes yürüyüşte. Bisikletler, yürüyenler, yemyeşil. Burası çiftlik evi. Bizim evler gibi. Bizim kaldığımız yer köy. Her şey var. Ay buradan mısır alacağım çiftlikte. Herkes burada mısır alıyor. Ben de alayım. Ay atlar da var. Ah. Ay inekler, atlar. Hep ay inek at dolmuş. Yayılıyorlar. Burada da inek çiftlik. Buradan her istediğin var. Arkadaşlar şu kuzu kulakları görüyor musunuz? Her taraf kuzu kulak. Böyle kuşburnu kuzu kulağı. Bir taraf bahar yaşıyor. Şunu arıları görüyor musunuz? Aman arılara bakın. Sanki bahar gelmiş. Papatyalar açmış. Burada bir sonbahar. Bu taraf sonbahar. Bir taraf kış. Allah'ın işi Rabbimin. Şu güzelliklere bakın. Maşallah. Şurada hiç yaprak. Bunlar da hep tutudu. Hiç kalmamış. Dutlar, yapraklar dökülmüş. Burada istersen oturaklar var yorulduğun zaman. Böyle devam ediyor. Sonbahar.
Bunlar da cıtlıklar. Şuna. Ay buradan biraz alsam ya. Tertemiz burası. Böyle taptaze. Sökebilsem. Sökemedim. Böyle aldım. O kadar çok ki. Ay, her taraf cıtlık. Böyle çantama koyayım. Kadın da güneşleniyor. O kadar sıcak var. Bugün 20-25 derece herhalde. Gerçekten terledim. Gökyüzü masmavi. Hiç bulut yok. Yağış yok. Sabah çok sis vardı. Birazdan görüşürüz evde arkadaşlar. Ben ana yola çıkıyorum. Tekrar merhaba arkadaşlar. Ben eve geldim. Yürüdüm, kuşburnu topladım, cıtlık topladım. Böyle yemyeşil. <laughs> Buna mis gibi arkadaşlar. Bol bol. Çok sıcak vardı. İnan ter içinde kaldım. Bunu da naneme dökeyim dışarıdaki. Yıkadım mis gibi.
Şuna bahardan bir hava. Her şey nasıl güzel olmuş. Görüyorsunuz ya arkadaşlar, cırtlık, tere, roka, kuzu kulak. Bunları şimdi çorba yapıyorum. Yeşil mercimek bulgur çorbası. Bizim orada bulamaç diyoruz ama bulgurlu ve yeşil mercimekli çorba. Güzel suyuna sirke koydum. Ve mikroplar kırılıyor arkadaşlar. Şöyle suya biraz daha sirke koyayım. Islansın. Ne güzel kokuyor vallahi. El yapımı. Kendi sirkem. Böyle ıslatın. Görüyorsunuz ya. Rokayı. Roka, tere. Tere yok ama rokayla neydi? Kuzu kulak. Cıtlık. Şimdi balkonum yıkansın arkadaşlar. 3 kere yıkanıp çorbam da kaynıyor. Dürüm alalım. Tandır ekmeği getirmiştim köyde. Böyle ekmeğimi de göstereyim arkadaşlar sepetle. Bizim oranın ekmeği tandıra yapıştırıyorduk. Hani köyde yapıyorduk ya. Böyle lavaş gibi upuzun. Bacımın ellerine sağlık. Bacım yapmıştı köyde. Buna bir metre ekmek. Arkadaşlar tandır ekmeği. Onunla dürüm alacağız. Böyle poşetine koyuyorum kurumamak için. Mis mis. Görüyorsunuz ya. Almanya'nın başında her ot var. Ta uzaklara gittim arkadaşlar bunları toplamak için.
Balkonda da marulum neyim dolu ama bunun tadını vermiyor. Kuşburnuyu da kaynatacağım. Biraz yumuşasın. Ay şu boylara bakın. <laughs> Görüyorsunuz ya arkadaşlarım, can dostlarım, takipçilerim. Bir leğen oldu, koca leğen. Anan da yesin, baban da. Allah'ın otu. Böyle kuzu kulak, cıtlık, roka. Ay bezimi de ıslattım. Ben bu lavaboyu kurulamasım için rahat etmiyor. Hep kurulamak zorunda kalıyorum. Balkonda da marulum neyim var. Poşet, o da güzel. Acı marul ama ben bunu daha çok seviyorum. Bir de bahar gibi çiçekler açmış. Yeşillikler olmuş. Şurayı da su kaçtı. Böyle kurulayacağım arkadaşlar. Lavaboyu hiç sevmiyorum ıslak. Böyle yakından da görüyorsunuz. Şimdi bir tepside patates yıkayayım, közleyeyim. Yufka da yaptık kızlarla. Bu da kuşburnu arkadaşlar. Kuşburnu, bir kuşburnu var. Şuna bakın, erik gibi. Hiç elime bile batmadı dikenler. Bunlar da kuşburnu topladım. Bugünkü yiyeceklerimiz böyle. Böyle çorbam da kaynıyor. Yeşil mercimek. Ben bunu çok seviyorum. Böyle haşlansın. İçine az bulgurla un yapacağım. Böyle hemen haşlanıyor zaten. Şöyle koyayım. Bulgurunu yapayım arkadaşlar. Azıcık bir unla bulgur yapacağım ona. Böyle bir yemek kaşığı un, bir yemek kaşığı da bulgur koyup Böyle tepeleme bir yemek kaşığı un. Azıcık da bulgur koyacağım arkadaşlar içine. Burada bir bulgurum vardı. Buradaymış. Böyle bir şeyde kaşıkta bulgur koyayım, böyle iki olsun. Bir şey olmasın. Yarın da yenir. Bunu böyle suyla açacağım. Siz de yapıyor musunuz bilmiyorum arkadaşlar. Bulgur çorbası. Yeşil mercimekli. Bunu böyle suyla böyle yapıyoruz. Ben çok seviyorum bu çorbayı. Böyle bulgurla unu ıslattım. Bunu şimdi kaynayan şeye dökeceğim mercimeği. Yeşil mercimeği. Et suyum var, onu koyacağım. Tavuk haşlamıştım. Yağ yapmayacağım arkadaşlar. Çünkü et suyunda yağ var. Böyle kaynasın. Burada böyle koyunca karanlık oldu ama neyse şu tarafa koyalım. İnşallah telefonumu düşürmem. Tripodu çıkartmadım. Dışarıdan yürüdüm geldim, yoruldum. İşte böyle. Sizler ne yaptınız? Ne işler yapıyorsunuz? Sizler de yazabilirsiniz yorumlara. Böyle biraz karıştıralım arkadaşlar ki bir şey olmasın. Ay çok güzel oldu. Mis gibi. Böyle bulgurlu çorbası. Yağ yapayım mı, yapmayayım mı? Tavuk suyum yağlama istemiyorum yağ yapmak. Tavuk suyumu da çıkarayım. Aslında lahmacun yapacaktım ben bugün. Böyle de et suyum var arkadaşlar. Bu kaynayan yeşil mercimeğimin, bulgurumun, unumun içine koydum.
Biraz yağ yapayım. Hiç yağ yokmuş tavukta da herhalde. Hemen bir damla sıvı yağ mı? Paket yağım yapayım. Ağır mı olur? Neyse biraz salçayla toz biber yapayım. Ay bir tencere oldu. Koca. Hiç benim elim aza gitmiyor. Hep çok çok yapıyorum arkadaşlarım. Tereyağım da var ya, köy tereyağı. Neyse. Şimdi yapayım. Böyle yağ tavama yağını koyayım. Altını açayım. Böyle yağım çok az kullanacağım. Sadece salça erisin diye. Şu kitabımı da yıkayayım. Makinamı boşalttım mıydı her iş bitti sanıyorum. Hiç sevmiyorum. Makine dolu olunca kan yıkamışım. Tabaklarımı da yıkadım. İyi oldu. Yoksa bu plastikleri hemen kaldırmam lazım. Burada bulaşığı sevmiyorum. Böyle tertemiz oldu tabaklarım. Yağım da yandı arkadaşlar. Az salça koymayacaktım ama geride şey yaptım. Boz olmasın bembeyaz. Şimdi ona bir tatlı kaşığı da toz biber. Bunu da cancağızım getirmiş toz biberimi. Samsun'un arkadaşım. Şuna kıpkırmızı. Buradan cancağızıma da çok teşekkür ediyorum. Senin toz biberini kullanıyorum. Çok lezzetli. Ablasgil yapıyormuş. Kendileri bana getirmiş bir kutu sağ olsun. Takipçim getirdi.
Uzun zamandır video çekmiyordum. Bugün Kayseri'den Yasemin'ciğim teşekkür ediyorum canım benim. Diyor ki niye hiç diyor YouTube çekmiyorum diyor. Ben de onun için video çekmiyorum diyor. Niye aktif değilsin diyor. Aktif olsun şeylerim diyor. Ben de dedim çekeyim biraz. Onun için bugün dün attım, bugün atacağım. 2 güne bir atıyorum. Bu da akıllı bezler. <laughs> Kir tutmuyor ya bunlar, şey leke. Biliyor musunuz arkadaşlarım? Bu kurulama bezi hiç leke bırakmıyor. Yağını da pek az yaptım. Böyle arkadaşlar biberle salçayı güzelce kavurdum. Görüyorsunuz. Bolca. Biraz suyundan alayım. Biz böyle yaparız. Geri suyunu dökeriz. Bak rengi çok güzel oldu. Yağ yapmayacaktım da geri düşündüm. Tavuk suyu yağlı diye. Böyle tekrar yapayım. Böyle koyu olursa şu su ılısın orada. Bizim ocaklar elektrikli ya. Taşları hiç soğumuyor camlar. Böyle çorbamı görüyorsunuz mu? Görükmüyor değil mi arkadaşlarım? Şöyle size göstereyim nasıl güzel oldu. Renge bakın. Şimdi fokur fokur kaynayacak. Böyle. Hemen kaynadı bile. Zaten bunlar hemen kaynıyor. Size göstereyim, yemeğim pişti. Tuz da atmayacağım. Zaten tuzu iyi. Bir tabakta bir tane kaynasın, kapatacağım zaten. Bu çok kaynamasına gerek yok. Mercimek piştikten sonra bulgur zaten pişer. Böyle arkadaşlarım. Bulgur çorbamı size bir göstereyim. Yeşil mercimekli bulgur çorbası. Böyle tabağıma koydum. Sıcak sıcak içersiniz. Çok güzel oluyor. Siz de deneyin. İnşallah.
Şu gelinimizin de eline sağlık arkadaşlarım. Bana nasıl güzel kayısı kurutmuş. Böyle inan ki bir et kendi kayısımı bahçemden kuruttu. Böyle masada duruyor. Ben çayı bununla içiyorum. Çok güzel oluyor. Ben de buraya koydum ki şey olsun diye. Çayla hemen aramayayım diye. Bu da yeşilliğim. Ekmeğimiz var. Allah daha neler versin arkadaşlarım. Bu da kuşburnum. Akşama çay yapacağım. Bunlar da nar çayımla dut çayım. İstanbul'dan getirmiştim. Allah herkese versin. Çorbamız da kaynıyor. Mis gibi. Balkonumu yıkadım. Kuşlar hemen batırıyor arkadaşlar. Böyle çorbamda mis gibi. Altını kısacağım yavaş yavaş. Hoşça kalın canlarım. Dostça kalın. Fadime'nin Hayatı YouTube kanalımda kalın. Abonelik bedavadır arkadaşlar. 200 kişi falan kaldı. Kanalım açılmadı. İnşallah abone olursunuz, destek olursunuz. Like'lar atar, yorum yazarsınız. Hoşça kalın.